Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Rumeysa Barış, on altı yaşındayım. Bekirli'de yaşıyorum. Bilenler bilir beni. Bazen YouTube videolarımdan, bazen de TikTok videolarımdan da görmüş olabilirsiniz. Neyse, şimdi bugün ne yapacağız? Öyle bir canım sıkıldı, bir böyle günlük vlog gibi bir video çekmek istedim. Şimdi e, ben dedemle anneannemin evindeyim. Dün gece burada kalmadım. Kendi evimizde kaldım. Sabah geldim. Anneannem de burada sarmayla dolma yapıyor. Gördüğünüz gibi. Ee, bu şekilde. Anneannem çok güzel sarma dolma yapar bu arada. Gerçekten. Hatta burada da iki tencere sarmış. Dolma da var. Görebiliyor musunuz? Evet, görebiliyorsunuz. Bu şekilde. Bakın. Çok güzel. Dereotlu ve dereotsuz ayrı ayrı yapıyor. Süper. Babam dereotu yemediği için şöyle bu dereotsuz, bu cam kapaklı ilk gösterdiğim dereotluydu. Şimdi bunlar daha çiğ. Birazdan bunlar da bitince hepsini şey yapacağız. Ya arkadaşlar böyle kalem gibi sarıyor. Ama çok güzel oluyor. Ben saramıyorum maalesef. Yapamıyorum. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum ama görüyorsunuz herhalde. Anneannem sarma dolma çok güzel yapar gerçekten ya. Anneanneni övmeye mi açtın diyenlere hayır, anneannemi övmeye açmadım. Ama şimdi doğruya doğru Ramazan gününde yalan söylemek gerekmez. Bu arada hayırlı Ramazanlar diyeyim. Ramazan deyince aklıma geldi. Saçım başım dağınık, boş verin, evdeyim kendi kendimize. Bu arada biz ee, sarma siparişi de alıyoruz. Değil mi anneanne? Arkadaşlar karanlık ya. Orası karanlık geldi. Şöyle. Hah şöyle iyi. Kamera karardı birden. Biz sarma siparişi de alıyoruz. Büyük tencere ve küçük tencere. Değil mi anneanne?
Hı.
İsteyene öyle yapabiliyoruz. Küçük tencereye mesela şöyle tencere getirenler oluyor. Ben bu tencereyi istiyorum diyor. Mesela büyük tencereye getirenler oluyor. Ben bu büyük tencereyi istiyorum diyor. Sarıyoruz. Böyle çiğ veriyoruz. Kendiniz pişiriyorsunuz. Ee, eğer sarma sardırmak isterseniz de bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Zaten açıklama kısmında da Instagram hesabımı yazacağım.
Kaynamış olarak da verebiliriz hazır.
Kaynamış e, arkadaşlar pişirmiş olarak da verebiliyormuşuz isterseniz.
Yine de çekelim.
Evde uğraşmayacağım derseniz biz kendimiz evim, kendi evimizde sarıyoruz, şey yapıyoruz, malzemesini hazırlıyoruz, pişiriyoruz. Pişirerek size veriyoruz isterseniz tabii. İsteyen kendi pişirir, isteyen biz pişiririz değil mi anneanne?
Evet. Şimdi yalan olmasın diye sürekli değil mi anneanne diyorum. Şimdi yalan da çıkmak istemiyorum çünkü size. O yüzden. Şimdi evet. Sen e, bana Instagram'dan ulaşın. Eğer yaptırmak isteyenler. Anneanne dolma yapabiliyoruz mu? Yapabiliyoruz mu?
Yapıyoruz.
Hı?
Yapıyoruz.
Arkadaşlar isteyenler do isteyenlere dolma da yapabiliyor, yapabiliyoruz. Ama sadece biber ve patlıcan herhalde değil mi? Biber ve patlıcan. Kırmızı biber ve siyah patlıcan dolması. Kuru patlıcan mı ne işte ben bilmiyorum. Biber ve patlıcan dolması yapıyoruz ve sarma yapıyoruz. Yapıyoruz diyemedim. Anneannem sürekli bana bakıyor. Ne yapıyor bu diyor. <laughs> Boş verin. Evet. Hem bunun için açtım videoyu. Bana Instagram'dan ulaşın. Siz anladınız. Neyse şuraya oturayım. Belki şurada karanlık çıkmaz. Kameram karanlık çıkıyor çünkü. Şöyle. Hı, böyle. Bir dakika kamerayı yerleştiriyorum. Yerleştirdim. Anneannemi izliyorum izliyorum ama yapamıyorum bir türlü. Güzel yapıyor ama yani. Anneanne sen sarmaların başına kaçta oturdun?
Bir saat oldu işte.
Ee, bir saat falan oldu. Saat bir gibi oturdu. Şu anda saat
Öğlen ezanı okunduydu.
öğlen ezanı okundu geçti. Şu anda saat iki dokuz geçiyor. Yani anneannem küçük tencereleri sardı. Büyük tencereyi de hemen hemen de doldurmak üzere. Bir saat, bir buçuk saatte falan bayağı iyi iş yaptı yani. Bu şekilde. Ne anlatayım daha bu şekilde. <clears throat> Bu arada oruç tutuyor musunuz siz? Ben e, tuttum ben. Şimdi yalan söylemeyeyim. Ramazan günde çarpılırım. yedi sekiz gün, yedi sekiz gün falan tuttum. Sonra tutamadım malum. Ee, şimdi de tutamıyorum maalesef. Ama hafta sonu falan tutacağım. Tutacağım. İnşallah Allah nasip ederse yedi sekiz gün falan tuttum. Geçen sene ben dört beş gün falan tutmuştum. Her sene iki üç gün artıyor. Fazla tutamasam da yine de tutmaya çalışıyorum.
Anneannem hasta ama maşallah hiç geçirmedi orucunu. Geçen sene de çok hastaydı. Ee, ciğerinde problem mi var anneanne senin? Ciğerinde bir problem var. Ee, geçen sene çok hastaydı ve maşallah hiç orucunu kaçırmadan hepsini tuttu. Bu sene de doktor e, bir şey demedi yani. Ama yine de bu sene geçen seneden daha çok hastaydı. Bu sene kötüydü. Hatta Ramazan'ın başında hiç kalkamıyordu falan. Ama yine de bu yılda tutuyor. Şu anda birazcık iyi, kendini toparlamaya çalışıyor. Kendini toparlamazsa bu evi de toparlayacak yok. Bu aileyi de toparlayacak yok. Aile dediğim dedem yani. Yanlış anlamayın. Bizi değil. Biz kendi kendimize öyle toparlıyoruz. Bakalım. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Anneannem izliyorum şu anda. Arkadaşlar bu arada aklıma bir şey geldi. Ben YouTube kanalıma TikTok videolarımı atmıştım. Birkaç tanesini attım. Hepsini değil. Sadece birkaç tanesini. O bir tane Şeytan Diyor ki şarkısıyla çekmiştim. Bin, bine iz... Ne diyecektim unuttum. İzlenme bine yakın olmuş. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Bu arada e, TikTok videolarıma beğeniler de gelmiş kanalımdaki, YouTube kanalımdaki. Sağ olun. Ama o dislike'ları hiç beğenmedim. Dislike neden attınız? Ben kendi kendime bir halde kızım. Yani etliye sütlüye karışmam, ben hiçbir şeye karışmam. YouTube'da, TikTok'ta olan kavgaların hiçbirinin içine girmem. Niye gireyim ki? Dertsiz başıma baş, bela mı arayayım ben? Değil mi yani? Şimdi öyle hiçbir şeye karışmıyorum. Gayet güzel hayatım gidiyor. Hayatım güzel gidiyor işte. Ne yapacaksınız? <laughs> Biliyorsunuz ki yasaklar var. Yasaklardan çıkamıyoruz. E, mecbur markete gidiyoruz tabii ki de. Çünkü e, biz kalabalık olduğumuzdan hemen her şey bitiyor. Yani mesela hemen gidiyorsun marketten alıyorsun. Zaten marketler çok yakınımızda. Daha doğrusu anneannemin yakınında. Çok yaşa.
Zaten.
Bizim evimiz e, mezarlığın Bekirli'nin çıkışında. Bilenler bilir videolarımdan belki. O şekilde. Arkadaşlar bu arada ben e, ha şu konuyu konuşacaktım asıl ben sizle. Benim YouTube'daki kanalımdaki şu an çektiğim videolarım hiç beğeni almıyor. beş beğeniden yukarısı değil. Sürekli dislike var. Fazla dislike yok Allah'tan. Sağ olun. Onu görmüşler bana ama neyse. Dislike konusunu sonra konuşuruz. Yani hiç like yok diyebilirim arkadaşlar. Abonem yirmi tane falan. Yani ben e, pardon ben kimsenin adını vererek konuşmayacağım. Videomun da ihlal yemesini istemiyorum. Herkes e, orasını burasını açıyor. Pardon, sizden çok özür diliyorum. Ama yani benim videolarım beğenmiyor. Beğenilmiyor. Abone olunmuyor. Ben burada sadece bu şekilde yüzümü göstererek ya da e, hiç daha bacaklarımı bile göstermedim. Ayaklarımı bile göstermedim o derece. Tabi gösterebilirim. Niye göstermiyorum? Hiç boydan videom yok diye hatırlıyorum ben. Ee, o şekilde. Yani videolarım hiç beğenilmiyor, abone olunmuyor. Instagram hesabımdan da beni takip edin. Açıklama kısmına yazacağım. Oradan beni lütfen takip eder misiniz? Ben e, bütün arkadaşlık isteklerini kabul ediyorum. O şekilde. Hayır yani herkes bir şey değişik değişik hareketler yapıyor. bin beğeni, iki bin beğeni, üç bin beğeni, dört bin, beş bin beğeni. Ee, ne diyeyim size? altı bin, yedi bin abone, on bin abone, yirmi bin abone. Yani benimki yirmi abone ve beş like'tan yukarı çıkmadı benim videolarım hiç. Ve hepsine emek vererek çekiyorum. Bu arada ben şey yapamıyorum. Edit falan yapamıyorum. Edit yapmayı da ama en kısa zamanda öğreneceğim. O şekilde. Edit yapmayı en kısa zamanda öğrenmeye çalışacağım. Çünkü öğrenmezsem videolarım biraz kötü oluyor. Çünkü ben hiç videolarımı e, şey yapmıyorum, edit yapmıyorum ya da kesmiyorum videolarından, hiçbir şey yapmıyorum. Direkt olduğu gibi çekiyorum. Hemen direkt YouTube'a koyuyorum. Yüklüyorum. O şekilde.
Bu şekilde yani. Dislike atanlar konusuna gelirsek, dislike atanları ben hemen hemen de biliyor gibiyim. Hemen hemen de. Hmm, çoluk çocuk yani. Çoluk çocuk demeyeyim şimdi, yanlış anlarlar. Çocuklar, küçük çocuklar e, dislike atıyor bana. Onlar atıyor zaten. Büyükler atmıyor. Zaten TikTok videolarımda birazcık beğeni alıyor. Hatta bir tanesi yirmi beş beğeni olmuş. Onları yükseltelim lütfen. Çok seviyorum sizi bakın. Ama siz beni çok üzüyorsunuz. O şekilde. Anneannem de hemen hemen bitirme aşamasında. Bu şekilde. Ha, benim YouTube kanalım ve TikTok hesabımdan görenler olmuş. Instagram'dan takip edenler oldu. Ee, kanalımdan ya da TikTok hesabımdan görüp de Instagram hesabımı takip edenler yazıyorlar bana. Ee, hepsine cevap veriyorum. Yani öyle yazmak değil şimdi, yanlış anlamayın lütfen yani. Ee, TikTok video, şu TikTok videon güzel, pardon çok özür dilerim. Şu TikTok videon güzel olmuş. Şu YouTube kanalındaki video güzel olmuş gibi şeyler yazıyorlar. Çok teşekkür ediyorum onlara da buradan. Çok sağ olun. Evet. Bu arada yirmi yaş challenge varmış galiba. Ona katılmayı çok isterdim ama maalesef katılamıyorum. Şu anda on altı yaşındayım biliyorsunuz ki. Yani inşallah on altı yaş challenge'da çıktığında yaparız bir şeyler bakalım. Bu arada sesim değişik çıkıyor. Ee, özür dilerim. Özür diliyorum sizden. Çünkü şey böyle hastayım arkadaşlar. Öksürüyorum <coughs> falan. Kaç gündür öksürüğüm geçmiyor bir türlü. Pekmez falan da içiyorum ama geçmiyor. Bilmiyorum ne olacak. Hastaneye de gitmek istemiyorum bu virüsle yani biliyorsunuz ki her yere yayıldı artık. Evde kendi imkanlarımla geçirmeye çalışıyorum ama gece benim uykularım bölüyor bu öksürükler, gerçekten çok kötü. Ee, bana da bir şey önerir misiniz? Önerirseniz eğer yazabilirsiniz. Yorumlar açık olduğunda yorumlara yazabilirsiniz. Instagram hesabıma yazabilirsiniz beni takip edip. O şekilde. Teşekkür ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi videomun sonlarına geliyorum artık.
Bir daha söyleyeyim ben şu olayı. Sarma ve dolma siparişi alıyoruz. Anneannem kendi evinde hijyen sağlayarak hijyenli bir şekilde yapıyor. Ya pistir falan hiç düşünmeyin gerçekten. Ellerini e, sabunla yıkıyor. Ondan sonra öteki sabunla yıkıyor. Sonra Activex'le yıkıyor. Yani birkaç sabunla yıkıyor. Sonra Activex'le yıkıyor falan. Bayağı hijyen sağlıyor. Saçlarını topluyor. Yazma örtüyor zaten gördüğünüz üzere. Yani kıl falan dökülmüyor. Biz de tabii uzak duruyoruz. Çok ya, e, yakınına gitmiyoruz. O yüzden e, bu şekilde arkadaşlar, sizleri seviyorum. Anneannem de gerçekten e, biz anneannemle geçen sene yapmıştık sarma dolma siparişi. Herkese vermiştik. Yani herkes çok beğenmişti falan. Hatta kaç kere yaptırm- yaptırmışlardı bize. Bence bu sene de yaptırırsınız diye düşünüyorum. Neyse. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Ama lütfen Bekilli'de olsun arkadaşlar. Şimdi bana Instagram hesabımdan yazarsınız. İstanbul'dayım. İstanbul'a da şey yapar mısınız diye. Bilmiyorum. İstanbul'a yapamayız maalesef. Sadece Bekilli'de olanlar ya da Bekilli'ye mesela misafirliğe geldi. Mesela bu ne ya burada? Neyse. Mesela Bekilli'ye gezmeye geldi diyelim. Kendi köyüne ya da şehrine, evine dönecek. Evi Bekilli'de değil. Götürmek istiyor yanında kendi evine. Onu öyle de verebiliyoruz arkadaşlar bu arada. Bu arada anneannem bitirdi maşallah. Bu tencereyi de bitirdi. Bu tencereyi de bitirdi. Şuna bakın. Bitirdi. Üç tencere sardı. Bir, bir buçuk saat arasında. Bir buçuk saat falan oldu işte. Gerçekten süper. Anneannem direkt ellerini yıkamaya gidiyor. Yaprak da artmış bakıyorum. Neyse. Arkadaşlar videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kanalım, e, videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Çünkü ben iki üç güne bir video atmaya çalışıyorum. Atamasam da atmaya çalışıyorum. Bir, bir haftaya geçmiyor. Ha, kargo videosu gelecekti. O kargo açma videosunu da en kısa zamanda çekeceğim. Hafta sonu çekebilirim belki, haberiniz olsun. Büyük ihtimalle hafta sonu çekeceğim. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.